Ancak azınlık da olsa tövbekar olanlar vardır. Müminler vardır, Müslümanlar vardır. Bunlar peygamberlerin bizatihi kardeşleridirler. İslam kardeşliği olarak adlandırılan bu kardeşlikte Allahu Teala'nın işaretleri vardır, emirleri vardır. Sizin için güzellikler, ahiret için de ihsan vardır. Eğer bilmiyorsanız bir bilene sorun. Ama bir bilenin muhakkak bir peygamber varisi olup olmadığını araştırın. Eğer bir bilen sizi Allah'ın ve Resul'ün yoluna götürmüyorsa, eğer bir bilen sizi Kur'an'ın yoluna götürmüyorsa, ya kendi yoluna, ya itaat ettiğinin yoluna, ya secde ettiğinin yoluna, ya da şeytanın yoluna götürüyordur, başka hiçbir hedefi yoktur. Velev ki sizin duymak istediğiniz cümleleri söylüyorsa bile.